Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocak ayı favorilerimden bahsedeceğim. Böyle bir konsept geliştiriyorum bu kanala. Bunu her ay yapacağım. Biliyorsunuz kanalım yeni kuruldu. O yüzden sizin fikirlerinize de açığım. Neleri duymak istersiniz, neleri merak edersiniz. Zaten sosyal medyadan da size soru cevap şeklinde videolar da yapıyoruz. Onlara da devam edeceğim. O zaman başlayalım. Öncelikle şu fondötenden bahsetmek istiyorum. Charlotte Tilbury markası. Gerçekten fondöteni sürdüğünüzde cildinize parlaklık veriyor. Ve normal cilt gibi oluyor. Yani hiç fondöten gibi durmuyor. Şu gerçekten hatta size stok yaptım. Tam da cildime uygun tonu buldum. Ben çok beğendim. Bu benim Ocak ayı favori listemde kesinlikle. İkinci olarak canım ajandamdan bahsetmek istiyorum. <laughs> Yani bu hem bir ajanda hem böyle mini bir günlük gibi. O kadar hoşuma gitti ki şöyle yazmadığım bölümlerden size açıp örnek göstermek istiyorum. Şöyle hem böyle güzel yazılar var aforizma tadında ya da bize unuttuğumuz, hani anlık olarak unuttuğumuz değerli şeyleri hatırlatan. Gerçekten 4 mevsim akıl defterim yazıyor ya, gerçekten öyle. Benim çok hoşuma gitti. Hatta ben böyle stickerlarla süsledim de. Sticker çok seviyorum ben. Biliyorsunuz yazmayı da çok seviyorum. Bu yüzden benim yazma ihtiyacımı bu defter çok güzel karşıladı. Hem günlük hem ajanda olarak. Ben böyle fiziksel ajandaları daha çok seviyorum. Üçüncü olarak bir kitapla devam etmek istiyorum. Kurtlarla Koşan Kadınlar. Bu kitabı daha önce de paylaştım. Belki sosyal medyada, Instagram'da görmüşsünüzdür. Hala bitiremedim. Bu kitapla ilgili şöyle şeyler söylüyorlar. Zamanı gelince okuyabilirsin. Hani bazen böyle araya aralık girebilir. Ama neden şimdi Ocak ayı favorim diyorum? Çünkü okumadığım bölümlere geldiğimde, önceki bölümler de çok etkilemişti zaten beni. Bir kadın olarak bence bu kitabı kızlar okumanız gerekiyor. Yeni bölümlere başladığımda dediğim gibi böyle aha moment olursunuz ya, ah olursunuz ki ben çok severim bilirsiniz. Sizlerle de paylaşıyorum sosyal medyada bu tarz böyle vuran cümleleri, hani böyle çarpan cümleleri. Bu kitapta onlardan çok fazla var. Hikayeler anlatıyor bu kitap ve o hikayelerde gerçekten kendi hayatınıza uygun bir bölüm buluyorsunuz. Kendi hayatınızda olmasa çevrenizde gördüğünüz, belki ebeveynlerinizde gördüğünüz o hayat enstantaneleri gerçekten böyle cımbızla çekilmiş gibi size gösteriliyor. Zaten dikkatiniz o cümleye de kayıyor. O yüzden üçüncü favorim olarak kitap favorisi Kurtlarla Koşan Kadınlar. Dördüncü favorim Kiko'nun, zaten rengi de çok tatlı, dudak kremi. Hatta süreceğim şimdi. Neden sevdiğimi kızlar çok iyi anlayacaksınız.
Hem plump efekt veriyor, dudağınızı dolgun gösteriyor. Hem de yumuşacık yapıyor. Özellikle bu kış aylarında favorilerimden biri oldu Ocak ayı için. Dördüncü favorim bir cilt bakım cihazı ve evde yapılan cilt bakımından bahsediyorum. Bu cihazı Hailey Bieber'da görmüşsünüzdür. Ben onda görmüştüm. Daha sonra bütün yabancı influencerlarda görmeye başladım ve çok merak ediyordum. Ve markayla bir işbirliği yaptık şansıma. Medicude Age R Booster Pro. Bu alette 4 özellik bir arada arkadaşlar. Bu cihazın en önemli özelliği cilde parlaklık veriyor olması ve ürünlerin emilimini %700 kata kadar arttırıyormuş. Ve gerçekten ben de onu hissediyorum ve birkaç gün kullandığımda bile ilk gördüğüm şey cildimin parlaklığıydı zaten. Ve elektrik akımı vererek ciltteki kaslara cildimizi daha diri ve daha dinç tutuyor aslında. Ben memnun kaldım. Beşinci favorim bir nemlendirici arkadaşlar. Ben de kendisiyle yeni tanıştım. Korendi Türkiye'nin bana hediye ettiği bir kremdi bu. Kore güzellik bakım kremi. Kore biliyorsunuz bu konuda bayağı bir önden koşuyor. Ve ben ilk defa bir Kore ürünü deniyorum aslında. İlk kullanımda etkisini hissettim. Size direkt okumak istiyorum. Zaten aydınlatıcı besleyici krem olarak geçiyor. İçindekiler pirinç kepeği suyu, ginseng kök suyu ve squalenin harmonisiyle cildi aydınlatır, besleyicilik sağlar ve cildi nemlendirir diyor. Ben bunu az önce gösterdiğim cihazla birlikte kullanıyorum. İkisinin etkisi birleşince bence efsane oldu ve benim Ocak ayı favorime ikisi de girdi. Markada Beauty of Joseon ve Kraliyet bakım kremi diye geçiyor. Herhalde bir dönem sadece Kraliyet'te mi kullanıyordu bu pirinç kepeği suyu falan olabilir, bilmiyorum. Ve altıncı favorim Gucci'nin Flora parfümü. Bu parfümü ben Paris dönüşü almıştım. Hani böyle birazcık şeklini beğenip açıkçası. <laughs> Pembe falan ya, çok hoşuma gitti. O kadar güzel kokuyor ki. Yani benim gibi eğer böyle ağır kokuları sevmiyorsunuz, çok şekerli koku ben hiç sevmiyorum. Yani başkasında bile koku geldiğinde bir uzak durmaya çalışıyorum. Kaldı ki kendime asla sıkamam yani öyle bir şeyi. Daha böyle gül suyu, gül kokuları, çiçek kokularını seviyorum ben. Baharattan uzak kokuları seviyorum ve bu kesinlikle tam olarak öyle, hatta açık sıkacağım şimdi. Ben öyle tek bir parfüme sabit kalabilen bir insan değilim arkadaşlar. Sürekli değiştiririm parfümleri. Neredeyse her ay. O yüzden böyle ufak boylarını alıyorum. Hem de seyahatte, uçakta hemen çantaya atmalık güzel oluyor. Bir de benim sıkılma ihtimalime karşı o kokudan beni güzel götürüyor yani. O yüzden favorime girdi Gucci Flora. Ve bir sonraki favori, kış mevsiminin de tamamen gelmiş olmasıyla birlikte gördüğünüz gibi ben koyu renk ojeye geçmiş bulunuyorum. Koyu renk ojeyi genelde kış aylarında sürmeyi ben tercih ediyorum. Vakko'nun şu vişne çürüğü bordo rengi ojesi Benim gönlümü çaldı. Bu mevsimlere göre şekillenmeyi de ben birazcık seviyorum arkadaşlar. Yani bu değişiklik bence ruhumuza da iyi geliyor. Zaten doğaya baktığımızda doğa da mevsimlere göre şekillendiği için bence biz de bunu tırnaklarımızda bile olsa hani küçücük bir şey aslında, yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Ama iyi hissettiriyor, bana iyi geliyor. Ben böyle güzellik, bakım şeylerini çok seviyorum biliyorsunuz. Şunu şöyle görmek bile enerjimi değiştirebiliyor bazen. Bu yüzden favorim. Sıradaki favorime hazır mısınız? Geliyor. Şimdi size bir etek göstereceğim. Ben önce rengine vuruldum arkadaşlar. Böyle uzun bir etek. Çok anlaşılmıyor ama yani rengine bakar mısınız? Siyahla, kahverengiyle, yani her şeyle olur gerçekten. Tam bir kış rengi bence. Altına da çizmelerimi giyiyorum. Bu eteğe bayıldım gerçekten. Ocak ayı favorilerimin başında bile gelebilir. Gördüğünüz gibi ürünler çok birbirinden farklı. Videonun başında da söylediğim gibi yani hoşuma giden, Ocak ayında hoşuma giden her şeyi sizinle paylaşıyorum. Ve geldik son ürüne. Bunu da yabancı influencerlarda çok fazla görüyordum. Hint yağı. Peki bu Hint yağını ne yapıyoruz? Göbek deliğimizden başlayarak böyle yuvarlak hareketlerle yedirerek sürüyoruz. Bağırsak hareketliliği ve sindirim için çok faydalı olduğunu söylemişlerdi. Ben önce bir denemeye çalıştım. Merak ettim ama çok da bir bilgim olmadığı için hadi bir deneyelim bakalım, hani işe yarayacak mı dedim. Ben de gerçekten işe yaradı ama şöyle işe yaradı. Biliyorsunuz benim zaten çok bir kilom yok ama bunu üst üste yaptım. Ne kadar yaptım? 2 hafta falan yaptım böyle her gece yatmadan önce ve karın kaslarım daha belirgin olmaya başladı. Sanırım şişkinliğe iyi geliyor. Zaten dediği gibi sindirim ve bağırsak hareketlerine iyi geliyorsa doğal olarak şişkinliğe de iyi geliyor. O yüzden son favorim olarak da Hint yağından bahsedebilirim. Bunlar benim Ocak ayı favorilerimdi. Hiçbiri reklam değil. Tamamen benim hoşuma giden şeyler. Sosyal medyada hikaye ya da post paylaştığımda bana çok fazla sorunuz oluyor. O ne? Bunu nereden aldın? İşte bu nasıl kullanılıyor vesaire diye. Oralardan da aklıma geldi. Hani böyle bir şey yapabilirim diye. Genel olarak hani nelerin hoşuma gittiğinden, neleri kullandığımdan sizlere bahsedebilirim her ay. Aklımda çok güzel video fikirleri var ama sırayla çekmeye çalışıyorum. Sizin de fikirleriniz ve istekleriniz varsa ya Gizem şunu da yapsana bize dediğiniz, yazın yorumlara ya da bana mesaj atın sosyal medyadan. Elimden geldiğince onları hem cevaplıyorum hem de o doğrultuda da birlikte bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bitirmeden önce geçenlerde şöyle bir şey aldım. Bunlar böyle tabu oyunu vardı ya, onun sadece bir bölümü. Tabuda 4 tane oluyordu sanırım. Bir oyuncakla anlatıyordum, bir yazarak, bir Bir konuşarak anlatıyordum, hatırlamıyorum şimdi. Bu onun sadece hani anahtar kelimeleri söylemeden anlatmaya çalıştığın bir kelime. Şimdi size o kelimelerden bir tanesini seçtim. Onu anlatacağım. Tabii karşılıklı konuşamıyor olacağız. Ben o yüzden evet hayır diyemeyeceğim ama tahminlerinizi yorumlara yazın. Yorumların altında konuşalım. Tamam, başlıyorum. Kış mevsiminde kullanılan bir şey bu. Kış mevsimi sıcak değildir ya. Hani dışarı çıktığımızda ne olur? Kat kat giyiniriz. Sıcak olmadığı için hava. <laughs> Çünkü kış mevsimi ve üzerimize bir şeyler giyeriz. Kazak, işte kalın işte pantolon, yünlü şeyler. Bu da kafamıza değil, kafamızı bedenimize bağlayan <laughs> yere takılan bir kıyafetimsi bir ne deniyor? Kıyafet değil, aksesuar mı denir? Aksesuar olarak da evet, şapka aksesuar sayılıyorsa bu da aksesuar sayılabilir bence. Kısaca bizi sıcak olmayan havadan korumak için kafamızı bedenimize bağlayan bölgemizi. <laughs> Sizce bu nedir? Kaç harften oluştuğunu da söyleyeyim. Çünkü şu an hani tahmin edeceksiniz ama ben bir şey söyleyemeyeceğim ya. 6 harften oluşuyor. Evet, 6 harften oluşan bir kelime bu. Hadi bakalım yorumlara yazın. Heyecanla bekliyorum. Acaba bulabilecek misiniz?